Arkadaşlar biliyorsunuz Erdal diye birini, iki abonesi var. Ee, gerçekten o benim sınıf arkadaşım. Ama yani bu ne yaptı? Ne bilmem Can Demir'e meydan okuyorum. Mete abimiz size ne yaptı ee, diyor. Abim sen nereden biliyorsun ya? Sen nereden biliyorsun? Ben Sevda'ya meydan okuyorum buradan. Buradan Erdal'a meydan okuyorum arkadaşlar. Can Demir ne yaptı size? Ha? Tek bir şarkı uydurdu. Ben de sana uydurayım. Olur mu? Sen bana uydur. Allah'ım ya Rabbim. Bunlar da arkadaşlar benim sinirimi bozuyor. Özellikle o Erdal. Tam Mete abimizi ben de seviyorum. Ama Can Demir'i daha yeni tanımaya başladım. Hey George diyor. Ya, hey George versene borç olmaz Michael bende de yok demesinden anladım. Ondan başladım ve ondan bu yana kadar geldim. <coughs> Ben de o zaman Erdal'a meydan okuyorum. Var mı? Arkadaşlar biliyorsunuz bu da YouTuber. Ama benim kuzenim. Bay bay.